Herkese merhabalar, ben Fatma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün her zamanki yerden videomu başlatıyorum. Evdeyiz. Ama bugün her zamankinden farklı bir şeyler yapacağız. Çünkü bugün benim evime gidiyoruz ve evi temizleyeceğiz. Bu arada evim derken Burak'la oturacağımız evden bahsediyorum. <laughs> Onu da söyleyeyim. Bu süreçte de sizler de benimle birlikte olacaksınız. Her şeyi orada videoyu çekeceğim. Öyle şimdi uyandık, kahvaltı yaptık ve eve gideceğiz. Annem, ablam, ben. Teyzemler gitmişlerdir muhtemelen. Bu arada şunu söyleyeyim. Gelebilecek yorumlara karşı bizim burada yaşadığımız yerde evi erkek tarafı temizliyor, yerleştirmeyi de kız tarafı yapıyor. O yüzden şu an teyzemler, annemler falan gitmişlerdir muhtemelen. Ama biz de ablam, annem, ben yine de gideceğiz yardıma. Öyle bunu dipnot olarak geçmek istiyorum. Çünkü aşağıya yazabilirsiniz onlar toplu gelmişler ki ne kadar kişiler bilmiyorum ama hani kalabalık gelmişler, siz niye bu kadar az kişisiniz? Dediğim gibi bizim burada böyle oluyor. <laughs> Onu söylemek istedim. Öyle şimdi çıkacağız. Evi temizleyeceğiz. Zaten eşyalar var. Uzun zamandan beri eşyalar orada. Sadece tamamen dip köşe bütün temizlik yapılacak. Bundan birkaç hafta sonra çeyiz gider, ev yerleştirilir. Öyle bunların bütün bu süreçleri vloglayacağım, videolayacağım. İstiyorsunuz. Ben de istiyordum zaten bunları çekmek. Ve beklediğimiz gün geldi. O yüzden güzel bir gün olacak diye düşünüyorum. Burak çalışıyor, işleri var. Uğrayabilirse uğrar ama bu kadar insanın içinde ona zaten iş yok. <laughs> Çıkacağız birazdan. Orada tekrar görüşürüz. İzlemede kalın. Ve şimdiden söyleyeyim, bu videoyu çekiyorum siz izliyorsunuz diye. Lütfen abone olmayı unutmayın. Daha güzel ve daha ayrıntılı çeyiz yerleştirme, ev yerleştirme, giyinme odası yerleştirme hepsi gelecek. Mügeciğim heyecanlı mısın benim evimi temizleyecek?
2 yıl sonunda.
<laughs> Hayattaki mutluluğa bak. Suratındaki saat biraz erken arkadaşlar bize göre.
Mis gibi.
<laughs> Ama bir yandan da mutlu çünkü yarın gidiyor bu kız artık.
Yarın sonunda İzmir'ime gidiyorum. Çeşme'de bulursunuz.
Çeşme'de bulursunuz, evet.
İzmir'de de bulamazsınız.
Biz de bu hafta işleri halledelim dedik. Haftaya falan biz de gideriz muhtemelen. Gelinlik prova işleri, Burak'ın işleri var, alışveriş var. Onları da çekeceğim zaten. Başlamış. Bunu kenara mı kaydırsaydık ama biz kaydıramayız.
Kaydıracağız zaten, altını silip ittireceğim onu ben yerine.
Ha, kaydıracağız mı? Tamam. Çok ortalıkta.
Ona göre yapılmalı. Bunlar tecrübeden dolayı söylüyorum.
Televizyonumuz açık.
Kadınlar bunu bilir ama genç gelinler bazen bilemeyebilirler.
<laughs> Niye Hatipoğlu?
Ben bir izleyicim var.
Şuraya ablam.
Ama lazımsa ben de getirdim.
Odamın ışıklarını ben sonradan döşettiğim için şurada biraz boya kalkmış. Şu kabloları falan saklattım. O yüzden eniştem gelip şurayı halledecek. Birazdan ben de böyleyim. Buradan Dikkat et bak. Ablamla bu odadan başlayacağız. Önce süpürüyoruz, sonra sileceğiz. O hatta süpürmüş galiba. Ben eve gidip merdiven falan aldım. Çünkü merdivensiz olmuyor. Bir tane merdiven aldım. Öyle, şimdi biz buraya başlayacağız. Herkes ayrı bir odada. Annem tuvalette. Burada kim var?
Kanat yok.
Kimse yok.
Karadeniz'in taze çay yapraklarının özel
Tuvaleti. Vay, parlamış vallahi. Tavanlar falan.
Tavanı sileceğim şimdi şurada.
O plastiği çıkarsın, o sarıyı ben hiç beğenmiyorum.
Çıkarayım mı?
Çıkar onu ya. Ne güzel çekim yapılıyor ama. <laughs> Zaten sığıyor kamera.
Buranın ışığı güzel.
Aynen. Çok güzel.
Şey bezi yıka.
Hı hı. Buradan bir kat daha silerim ben, bir sileyim.
Şu kabı bir silsin, bir kat daha silsin.
Ben arkadan da tanımıyorum. Her yerde. Var. Buraya yatak odasından da çıkılıyor. Böyle dönerli, bayağı geniş. Orayı şu an teyzem temizliyor.
Bilgiler Serap'ın elinde.
Mügecik. Nasıl gidiyor?
Hayır. Şimdi şöyle ha, o
Burada askılar var. Onlar yerleştirilecek birazdan. Her odada biri. Abla son bir su oluşturup dışarısı dolapların kapaklarını sileriz. Sonra
Enişte işi bitsin.
Açmak istedik. Alaçatı'nın cadde ve sokakları an itibariyle sokak hayvan.
Mobilyalarımı.
Kararıyla birlikte
Çok güzelmiş ama. <laughs> Beğendim şu an.
Güzel seçmişim.
<laughs> Aynen. Devam ediyor arkadaşlar. Çok konuşamıyorum çünkü sadece iş var burada bugün. Bugün burada sadece çalışılıyor. Sohbet yok. Arkadaşlar evin her yeri cam. Görebiliyorsanız eğer.
Dört tarafı camlı.
Burası yatak odası bu arada. Bu da benim makyaj aynam. Küçük bir tüyo vereyim. <laughs> Ufak bir gösterme yapayım yani. Ufacık. Bu odayı boyamamıştık dolaplar kapatıyor diye.
Ha, evet doğru.
Zaten ayna gelecek, azıcık bir yer gözükecek.
Biz o arada banyonun, ay, yatak odasının dolaplarını silmeye başlayalım mı?
Silelim. Yeni temiz su yapalım.
Hı hı.
Fatma.
Efendim işte.
Şunu süreyim mi şuna? Yoksa beyaz mı kalsın?
Valla istiyorsan süren işte ya, daha iyi olur değil mi? Şu kabloya bile sürsen iyi olur.
Süreceğim zaten ona da.
Aynen. Tamam sür oraya.
Tamam. Tamam vereyim koyalım.
Şimdi balkondaki şuraya girmeyeyim. Şöyle göstereyim size. Burası tertemiz oldu. Ha, halı oraya geçti mi? Ben görmedim. Arkadaşlar az önce oda karanlık gibi duruyordu ama <laughs> hiçbir cam açık değildi. Şu an odanın hali bu. Bu arada ben düğün gününde burada hazırlanacağım. Burada kuaför, çekim hepsi bu odada olacak. Çünkü bayağı geniş gördüğünüz gibi. Rahat rahat hazırlanırım dedim.
Olmuş. İşte evet, yorulacaksın kendini. Yatak odası çok boştu arkadaşlar. Yatakla yani cam arasında şöyle bir mesafe olduğu için bunları almak zorunda kaldım. <laughs> Burada ben hazırlanırken arkadaşlarım burada takılır dedim. Nasıl fikir? Havanın güzelliği. El salla.
Ben gözükmüyorum ki.
El salla. Yeni evinden. Ama sana ışık geliyor. Bak bana ışık çok güzel.
Ah yarısını sen.
Sen arkandan geliyor ışık. Yok. Bunları açalım.
Sen ne yapıyorsun? Bir de aynı zamanda çekim mi yapıyorsun?
Evet. Düşün yani işimin zorluğunu.
Hem temizlik yapıyorsun hem çekim yapıyorsun bir de.
Evet.
E benim evimin her tarafını niye gösteriyorsun sen daha evlenmeden millete?
Ya seni de göstereyim. Evinin her tarafını gösterdim, seni gösteremedim. Daha şimdi daha çok göremiyorlar. Asıl şey ev turunda. Tamamen yerleştiğinde. El salla.
Anam.
Kameraya.
Benim hiç.
Şimdi sizi buradan alacağız ama.
Tabii canım ben çıkıyorum zaten.
Tamam geçin. Geçin.
Ya da otur azıcık onun işi var. Git hadi. Şu koltuk böyle tamamen duvara yanaşıyor mu teyze?
Aha, o önündeki şeyi alabilirsin. O kaloriferde takılı olan şeyi.
Yok yok. Hani böyle tamamen bu ışık var ya, oraya da yanaştıralım mı diye.
Ha, yanaştır. Olur.
Bunlarla yapışması için mi?
Ha, öyleymiş yani çizmesin diye.
<laughs> Videolarda yemek yiyor. Ve kameraya baka baka yiyor. Sanırım canı isterse sarma. Saracan mı onlara?
Yo.
Yok.
Sararlarsa yerim.
Tolga geldi arkadaşlar. Tolga geldi. Ama çekemedim. Buraya geldi çocuk geldiği gibi. Canı kankasının yanına. Bundan sonra videolarda göreceksiniz. 2 hafta sonra inşallah çeyiz olacak. Onda falan davulda Tolga'yı meydanlarda göreceksiniz. Değil mi?
Hı hı.
Yapayım. Bu oda bitti. Böyle. Şurada da halısı. Diğer halıyı şimdi koymadım. Bunu sereriz herhalde. Temizliğe devam arkadaşlar. Ben sadece bir silikon tabancası almaya çıktım dışarı. Öyle 4-5 saat oldu ama böyle çok dipten bir temizlik olduğu için bitmiyordu. Ki biz bayağı gördünüz yani 7-8 kişi falanız. 3 tabii 7-8 kişi falan ama hepimiz yapmamıza rağmen yine de bitmiyor. Öyle size çekebildiğim kadar çekiyorum. Bu arada arkadaşlar merak edebilirsiniz. O nereden bu nereden beğenebilirsiniz. Beğenmeyebilirsiniz. <laughs> Zevkiniz farklı tabii ki. Ama şunu söyleyeyim. Lütfen ayrıntılı olarak sormayın. Çünkü bunların hepsini ayrıntılı olarak aldığım her şeyi, şu an zaten sadece mobilya var. Diğer aldığım her şeyi mobilya dahil hepsini ben size ev turu videomda anlatacağım tek tek. Giyinme odamın içini zaten birlikte yerleştireceğiz. Başka bir videomda mutfak dolaplarımı karıştırıyoruz gibi bir video çekeriz ve bütün hepsini, her şeyi anlatacağım. O yüzden bugün çok ayrıntılı gösteremiyorum. Bütün temizliği yapıyoruz bugün. O yüzden onları anlatacağım. Başka bir video olacak zaten. Merak etmeyin. Hepsi hakkında size bilgi vereceğim.
Şeyler çıkıyor gerçekten.
<laughs>
Şunu gördüm, şok oldum.
O yumurtalık mı?
Annen anlattı, yumurtalıkmış.
Ondan sonra şoför bir tane
Dedim bunu koyup mikrodalgada mı haşlıyorum? Dedim ne işe yarıyor? Yumurtası olmuyor. Koy içine dedim, götür. İşe giderken dedi böyle takmalık.
Ondan sonra
Yani.
İşte de yumurta yemeği verin yani.
<laughs> Ben zaten yemem de.
Abla anne
Bunlar oradaydı, buraya mı geçirdiniz?
Aha, hepsini buraya koyuyoruz tapırları.
Trakya'da bir şey varmış.
Tamam. Bunların hepsi silindi mi?
Yazlık bir yere,
Evet. Tek tek.
Bakın arkadaşlar hepsi silindi. Bunlar hep iç içe.
yazlıkçıların olduğu yerden ana yola çıkış yeri.
Full tapır. Bu tencereler silindi mi anne?
Orayı
Daha oraya
Evet. Şurada tencereler var.
ama yazın.
Bunlar hepsi Tupper'ın
Onlar
Ama bu
tenceresi.
üsttekiler silindi.
yıl kışa ayarlamamış.
Tupper'ın özel serisi.
Ay kadar geçerliymiş. Mustafa 62 ile girmiş, 500
Şurada da yine Tupper'larım var.
Şoför 80'le girmiş, bin bilmem kaç para.
Şurada da şunlar Tupper'ın kaşıkları.
Çok fena. O ay var ya böyle 6-7 bin liralık bir cezası.
Şunlar Tupper'ın kepçe takımı. Yani kendiniz oluşturuyorsunuz bunları.
Saydım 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 saydım. Mustafa 62.
Var mı diyordum, varmış. Dün akşam Trendyol'da baktım, alacaktım hatta.
Ne o? Hamur yoğurma mı?
Hı hı, aynen. Bakın bunlar da Tupper'ın tencereleri.
Dolaplar hiç kullanılmıyor Fatma. Nasıl kirlenmiş?
Bunlar bu. Evet, çok kirlenmiş. Bunlar da full Tupper. Şurada fırın kaplarım.
Orada Evet.
Şunlar.
Şey, camlar kapılar kapalı mı?
Tupper'ın görüp görebileceğiniz her şeyi var arkadaşlar.
Kalorifer yanıyor mu?
Bunlar çok az sayıda yıllar önce çıkmış. Annem hep bunları biriktirmiş. Sevgi annem yıllardır. Bizim evdekiler gelmedi. Bu dolaplar bu kadar yani şimdilik. Daha evden gelecek bir sürü falan filan. Bakın bu odada bitmiş arkadaşlar. Giremiyorum ama. <laughs> Şöyle iki tane sehpa var. Bunlar Ikea'dan tamamen ünite falan. Burayı da böyle göstereyim. Daha şuraya peluş gelecek. Beyaz peluş. Evet. Bakın. Şurada da halıları koyduk. Yarın perdeler takılacak.
Sen bak fazla ittirirsen nasıl? Bunlar hep bağlanır mı? Hepsi. Öykü senin bezin.
Burası da bitti arkadaşlar. Giyinme odam şöyle. Burayı griye boyadık bu duvarı. Bize. Bunlar yatak odasına gidecek. Normalde kullanmadığım ayakkabılarımı buna koyacağım. Gardıroba kaldıracağım. Burada günlük olarak koyacaklarım var. Şöyle askılarımı astım. Hafta içi yerleştiririz. Öyle.
Sakın kimseyi sokma Fatma.
Şey yaparız. Yok yok.
Ayakkabıyla sakın.
<laughs> Ayakkabıyla girilmez zaten.
Ablası olmazsa gelir bir villada Perdeciyi sok ne?
Aynen. Tabii canım, onları da ayakkabısız.
Sen o doldursun içeri al istersen güneşte kalmasın. Tamam şuraya mı Ya şey dersin, dezenfekte ettik evi.
İşimiz bitti. Aynen tabii canım, sildim süpürdük yani.
Ha, dezenfekte sıkıldı. O yüzden dezenfekte olduğu için.
Gerçekten dezenfekte oldu yani.
Teyze sağ olun, ellerinize sağlık. Allah razı olsun.
Severek kızım, ne olacak herhalde.
Ararsınız bitme şey olursa, eniştem olmazsa. Abla sağ ol, ellerine sağlık, hakkını helal.
Ararız ararız, zaten yeni kart bende.
Aynen. Tamam. Şuralar bitti. Şuraya şöyle bunları şimdilik koyduk. Orası da dolu. Gidiyoruz.
Burada kapılar yok. Burada silindi, kapı olayı yok, bir yer kaldı.
Benim çantam. Eve geldik arkadaşlar. Videoyu başladığım yerdeyim. Videoya başladığım yerdeyim. En son böyle tek kişi tek kişi evden ayrıldık ki en son kalan tamamen silsin ve çıksın diye biz de geldik. Zaten bitti. Her yer bitti. Sadece son girişin, antrenin yerleri silinecekti. Böyle umarım sevmişsinizdir, beğenerek izlemişsinizdir. Ben çok severek, heyecanla temizledim evimi. Aynı şekilde teyzemler de. Çok teşekkür ederim onlara da buradan tekrar.
Eşyalarımı beğendiniz mi, beğenmediniz bilmiyorum. Yani ben çok her şeyi çok içime sinerek aldım. Bunu zaten ev turu videomda anlatırım. Tamamen benim ve Burak'la birlikte olan ikimizin zevki. Öyle. Yani çok göreceli bir beğenmiş olabilirsiniz, beğenmemiş olabilirsiniz. Ben çok beğenerek kullanacağımı düşünüyorum. En önemlisi orada zaten Burak'la bizim evimiz olduğu için. Yani eşyaların da pek bir önemi yok. Biz orada birlikte mutlu ve huzurlu olduğumuz sürece hiçbir şeyin bir önemi yok. İnşallah öyle güzel günlerimiz olur yıllar boyunca. Yani her şeyden önemlisi uzun zamandır beklediğimiz bir şey için artık adım atıyoruz Burak'la birlikte. Gerçekten ikimiz de çok mutluyuz. Attığımız bu böyle ilk adımlarda bile ben çok böyle severek ve hevesle yapıyorum her şeyi. Çünkü uzun zamandır bu anı bekliyoruz. Bundan birkaç hafta sonra çeyizimiz yerleşecek. O da çok eğlenceli olacak. Onu da videolayacağım. Bu videoyu siz çok istediniz. Aynı şekilde ben de zaten çekmek istiyordum. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olun ki ben böyle videolara devam edeyim. Çeyizi çekeyim. Ondan sonra ne gelirse onu çekeyim. Düğünü, bekarlığa vedayı. Yoğun ve güzel günler bizi bekliyor inşallah. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ben çok yoruldum. Şimdi hemen duşa gireceğim. Umarım her şey gönlünüze göre olur.